Ne çıkıyor oradan Göktuğ? Saç mı çıkıyor? Bastır bastır bastır. Bastır. Vay, yeşil saçlar çıkıyor. Dur ben de yardım edeyim sana, dur.
Size yardım edeceğim.
Oo. <laughs> Oo, kızın saçlarına bakın. Upuzun saçları oldu. Evet, kuaföre gelmiş. Kuaför Göktuğ'a gelmiş. Bu kız saçlarını kestirecekmiş. Kes saçlarını, kes.
Duyun, duyun.
Ha, kurutuyorsun önce. Sonra da kesecek misin?
Hayır.
Saçlarını keseceksin sonra. Evet. Tara tara. Merhaba çocuklar.
Şimdi.
Göktuğ'la biz bugün ne yapıyoruz?
Anne şimdi. Şimdi.
Kuaför seti açıyoruz.
Bu anne.
Göster bakalım neler varmış kutunda.
Sesi var, saç var, ses var, baba var, ses var, hayım var, hu var, si var, ama bu var, şişi var,
Evet. <laughs> Evet, açalım şimdi. Hadi bakalım neler var.
var.
Hadi ben de yardım edeyim sana.
Annem ben oturuyorum.
Bak şuradaki bandı böyle açıyoruz.
Var.
Evet, çıkar bakalım içinden neler. Ama biraz sakin olman gerekiyor Göktuğ.
Bak, içimde.
Neler çıktı? Oo, 4 çeşit dişçi setimiz vardı ya Göktuğ.
Bu var bak, bu vardı. Bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı, bu vardı.
Evet, onlarla da toka yapacağız herhalde. Evet çocuklar, sarı, turuncu, yeşil ve mavi renkler çıktı.
Bu vardı. Aa, bu vardı. Neden koku?
Bu koltuk oğlum, bak böyle. Azıcık geriye çık.
Bu şimdi bu vardı.
Bak böyle buraya takıyorsun. Önce bir bakalım nasıl yapılıyormuş. Önce şu kutuyu inceleyelim. Neler varmış içinde. Bak bak bak. Bak ne diyor.
Hayır, benim dersim yok. Benim dersim yok. İçiyorum çocuğa.
Evet, hadi aynasını da yapıştır bakalım.
Adam.
Onu öyle, hayır bak bu ayna. Bunu böyle buraya yapıştırıyoruz.
Anne.
Evet.
Adam bu.
Bekle biraz.
Adam bakın.
Evet. Bir tane erkek.
Baba. Baba bu baba.
Göstersene oğlum.
Bakın.
Baba mı o? <laughs> Bir tane erkek, bir tane de bayan müşterimiz var. Bu da koltuğu. Koltuğunu da yaptık.
Ay bu babayım.
Bakın.
Ay bu babayı unutsun. Babayı.
Evet.
Baba.
Göktuğ bak şu sehpayı getireyim. Sehpanın üstünde yapalım. Yerde yapmak zor olacak. Bekle.
Ben nasılsın?
Evet.
Anne, mami, anne, anne, anne,
Hangi renk istersen onu seç.
mami.
Mavi. Tamam, mavi seç. Aynası da var. Bakın çocuklar çok güzel.
Anne,
Şimdi Göktuğ erkek olduğu için erkek seçti. Mavi saç seçti.
ay mami, hayır baba çıktı baba.
Evet, babanın saçını <laughs> mavi yapacak Göktuğ şimdi. Çok merak ediyoruz nasıl bir şey olacak. Hadi bakalım.
Ben nasıl?
Bakın çocuklar, makas çıktı. Her şey var. Saç kurutma makinesi. Böyle saç kalıpları, saçlara güzel güzel şekiller yapmak için.
Babası.
Merdane çıktı. Şunun içinde neler varmış Göktuğ? Çıkar bakayım. Bu boya yapmak için, böyle kesmek için herhalde. Bu da böyle fırça. Çıkar içinden. Hadi lastiği çıkar. Neler var göster arkadaşlar hadi. Ne çıktı?
Bu.
Ne o? Bakayım. Makas, evet. Bu da.
Baba sen vardı.
He?
Baba sen vardı. Vardı. Bakın.
Evet, böyle saç kesme makinesi. Göktuğ senin var ya. Bu da tarak.
Anne.
Çok güzel. Rengarenk de hamurlar var.
Açın açın açın.
Evet, şimdi Göktuğ saçını yapacak. Hadi açsana paketi. Açamıyor musun? Neden?
Baba ataya sürüyor.
Bekle açayım. Evet, içine mavi hamuru koyduk. Şimdi bakalım nasıl olacak, merak ediyoruz. İyice bastırman gerekiyor. Bastır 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 bastır. Çıkmıyor mu? Acaba hepsini mi koyacaktık hamurun?
Hı hı.
Çıkar o zaman. Bakayım. Göktuğ bastıramamışsın ki. Bastıramamışsın. Bekle şimdi, bak ben yapayım bir tane.
Çam çam çam. Çam çam çam.
Dur şimdi. Acaba biz bir şey yanlış mı yaptık? Olmuyor çünkü bastırılmıyor Göktuğ.
Hani
Galiba bir yerde bir hata yaptık.
yapı
Hemen şimdi bak. Hadi bastır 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 Göktuğ. Evet, hamurun hepsini koymamız gerekiyormuş arkadaşlar. Biz azıcık koymuşuz. Göktuğ yapıyor. Evet, saçlar çıkıyor. Biraz küçük olduğu için Göktuğ hepsini çıkaramadı. Biraz ben yardım edeyim sana, dur.
Sesim yapsın. Şu. Sesim.
Oo. <laughs> Göktuğ çok mu komik? Baksana, makarna gibi saçları çıktı. Tamam, takarız aynayı. Saçlarını çıkaralım adamın biraz. Sen de kes hadi. Hadi kes bakalım saçlarını. Başlıyoruz. Kuaför Göktuğ iş başında. Vay, çok eğlenceli Göktuğ. Senden sonra da ben oynayabilir miyim? Lütfen.
Evet.
Saçını kurutalım biraz. Vuuu, vuuu. Tarakla da tara. <laughs> Ya da kes, hep saçını kes ondan sonra. Vay, çok da güzel kesiyorsun be. Bakayım nasıl kesiyorsun. Kes bir daha şu saç, şu arkadaki saçları kes. Vay be, çok güzel kestin be. Dur şimdi bir daha çıkaralım. Bir daha bastırayım mı bakayım gelecek mi? Çek elini bakayım. Oo. Göktuğ. <laughs> Bak yeniden saçları çıktı. Hadi onları da kes.
Oğlum şöyle. Heh. Şöyle iki, tamam öyle kes. Evet öyle kes. Oo, çok güzel. <laughs> Çok güzel oldu. Çocuklar çok güzel oldu bu. Çok eğlenceli.
Sistem tutuyor.
Tamam tamam. Şimdi hoşça kalın da biz oynamaya devam edelim.
Yarın.
Hoşça kalın çocuklar. Biz diğer renklerle de saç yapacağız.
Sen yapıyorsun.
Evet, oynamaya devam edeceğiz.
Babadan yapıyorsun.
Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.